Merhabalar gençler.
Hello.
Bir pisi pisi miyav oyunuyla sizlerleyiz. We are playing a pussycat. Bastet.
Don't say that.
Neden? It's international.
Gayet tatlı. Bana ne? Küfürsüz oyun sunuyoruz.
Meow. Meow.
<laughs>
<laughs> Ben süreci küfür oluyor. Lan 20 tane video var lan elimde. Hepsini küfür etmişim. Pis herif. <laughs> Adama bak. Aa. Ama yarısında sebebim var ya.
Onları karıştırma.
Yarısından fazlasında çok güzel sebeplerim var.
Onlar montaj.
<laughs> Loki gülerken bir süre sonra öksürmeye başlıyor. Çok güzel.
Şey de öyle, Avkank da öyle.
<laughs> Alkan gitti aynen, daha mantıklı. Come on.
Thanks. Woohoo! You're the cat's pajamas.
What? Lord Wood. Oha lag.
Thanks dedim, okey dedi ya göt.
<laughs>
Gel de buna küfür etme mesela.
Oğlum şey Sila demiş lan. Sila nedir ki?
Ne?
Sila demiş sana, thanks.
Hayır, ben dedim. Sila'ya thanks diye.
Hayır, ay pardon, ay Sila okey demiş, özür dilerim, pardon.
Evet işte onu diyorum ya.
Ama Sila niye okey diyor? Hani ne yap?
Thanks dedim, okey dedi, sinir oldum.
Ama hani sen neden ona teşekkür ettin? Hani ne yaptın da teşekkür?
Şey yardım etti ya. Midyo bizim şey buff'ına, ana buff'ına yardım etti.
Ha. Ana buffer. Okay. Bitch, you is fine.
<laughs> At least you're nine.
<laughs> You is fine. I've not it. Can you? Neydi? I can you.
Hatırlamıyorum ki.
I can you muydu ya? Ben de unuttum. <gasps> Yaşlanıyoruz lan. Ne yapıyorsunuz lan orada?
Ya öküz ölmesin diye kurtarayım dedim. Bu salak, ben öldüm işte. Gitti ta ebesinin nikahına pil alacağım diye.
Nikahına mı?
Onun yüzünden ben öldüm.
Nikahta ne yapıyor?
Bana Sercan diye küfür ediyor.
Bırakın lan çocuğu.
Sonra Sercan neden küfürbaz?
Aa, neden küfür bas?
That's why I am küfürbaz.
HP'lerini bayağı indirdim. Ultim olsa double triple ultra awesome kill. Hatta super special awesome kill.
<laughs>
<laughs> Super special awesome kill alacaktım oradan. Yakaladın mı onu? Come in.
Ne?
Geliyorum yanına diyorum.
Gel çabuk gel.
Bırak ya, adam kendi rahat hissetsin. Woohoo! Nereye kaçtı?
Oha kayboldu.
Burada. Miau. Hiç de manam yok biliyor musun? Koşacağız.
I am expecting just a little bit too much from the one.
Aa! That's too bad. Ulti yeni geldi ya. Yok böyle bir şey kardeşim. Yok böyle bir şey.
Aa, onlarda iki tane ADC varmış, şu an fark ettim.
Niye böyle şeyleri şu an fark ediyorsun?
Ne bileyim ben.
Ha?
Uykucuyum ya, uykum vardı.
Uykucu mu?
Uykum vardı.
<laughs> Uykum.
Kumbakarnayım oğlum ben.
Ha tamam.
Kumbakarna.
<laughs> Doğal olarak da güzel bir bahane ya. Ödevi neden yapmadın? Uykum vardı ya klasik.
<laughs>
Nasıl kaçacaksın? Oha, Beats almış. Zeki lan.
Takmayacaksın, tak açacaksın.
Woohoo! Gelen mi ora?
Nope. Gel tamam.
Silah da dedim belki gelir ama gelmedi silah.
Tamam gel tamam.
Bence oraya yardımlık bir şey yok. Sadece kötü oynuyorsunuz. O yüzden gelmeyeceğim. Gidiyorum ben.
Ok.
Siz kötü oynuyorsanız bundan bana ne, değil mi?
Sana ihtiyacımız yok.
Kes.
We don't need you.
Orili. Blue buff'ınızı kim alıyor o zaman şu an?
Yes.
Ha?
İşte ihtiyacımız yoktu zaten.
Ya bu ayakları bırakmanız lazım. O iki tane güzel. What the fuck was that? Loki's here?
Almadı lan. Almadı. Hala mı almadı? Ya ben gidiyorum alıyorum sikerim.
Aferin. Gör beni kaç. Pis herif. HP'sini azaltalım da azıcık korkup kaçsın.
Uh-oh.
Hadi be, CD'm yok. Ay CD'si yok pardon. CD'm yok ne demekse artık. Boom! Çok iyi. Öldü o.
Out of mana, falling back. Woohoo! Enemies incoming.
Uh-oh.
Ho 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 ho.
Ah be.
Ki
Abi 3 saniye daha beklese şeyim de olacaktı ya.
küfür şey etmiyoruz.
Neyse.
Sakin ol.
Bilmiyorum yani.
Küfür yok burada, sakin ol.
Neyse.
Aa, Loki ölmemiş.
Ben bir şey demiyorum. Adam kayboluyor oğlum ortadan. Nasıl ölsün?
Gayb mı oluyor? Bu gay bana dünyada gayip mi oluyor?
Kayboluyor. He.
Okay. That's legit.
Duymamış oldum. Duymadım bunu. I didn't hear that. Yes yavrum benim silah be.
Aferin be, aferin.
You're the cat's pajamas. Sweet.
O var ya, nasıl kötü havalardı şu an. <laughs> Abi tamam. I'm lagging and you? Yeah. Yok be ya, küçük bir lag var ya, doğru söylüyor adam. Pisi pisi now.
Help me track my prey.
Hadi be.
I'll gank.
Ya Neat ben gidiyorum sana şey yapacağız diye. Mal mısın ya?
Cevap verdi mi?
Malmış evet. Aa.
Woohoo! Help right lane!
Yoldayım ama ne kadar çok güzel be.
Oha. 15 kişi geldi.
Öyle deme, öyle deme, öyle deme. Ben orayı süpüreceğim şimdi. Rahat ol. Takım için ölürsün, sorun yok. Ya da benim için aynı şey.
<laughs>
Oba!
You're the cat.
Sila var ya, şu ana kadar muamma değil.
Sila çok iyi ya. Hoş.
Muamma değil, muazzam. Heh. Muazzam oynuyor. Çok muamma oynuyor. Çözemedim o karakteri ya. Çok garip bir oyuncu kendisi.
<laughs>
Yalnız soloda Ares var ha. Dikkat edin, o çok tehlike yani ha. Bana bak. Şşt. Ben gülüyor muyum oğlum? Adama bak ya. Sanki komik şeylere gül. Bak komik şeylere gül. Komik olmayan şeylere gülme.
Ay ben gülerim.
<laughs> Silo damage buff'ını ne olur alsın. 35 katı vuracak.
Sinema.
Diyor, alıyor alıyor.
Falling back out of mana.
Falling back out of mana. Aldı vallahi damage buff'ını yavrum benim be. Defend left, defend left lane. Okay, fine, jeez.
On my way.
Ya Need hadi.
It's a trap. Ne oluyor lan? Anladı galiba anladı.
Need şeyi alsın diye şey yapıyor.
Galiba bu sefer anladı.
Bu sefer anladı.
I'm perfect. No problem.
<laughs> I'm perfect. Çok güzel söylüyor.
Perfect aynen.
Perfect.
Bye. Good luck.
Huu Loki bak sen. Seni gidi Loki seni.
Thanks.
Ne kadar cömert. Herkes çok kibar.
Dikkat et. Değil mi? İşte benden başladı hep o.
Neden herkes çok kibar? Diyorsun.
I'll gank.
Tabi oğlum.
Beast. There's almost no sport in it. Woohoo!
Ah be. Tabi Loki'yi beklemiyordum. Hala.
Neden beklemiyorsun Loki'yi?
Güzel saklanmış.
Adama bak.
Bitmişti ama.
Oraya çok uzağım var ya, koşmayacağım yani, kusura bakma.
Bekliyorum.
Çok uzağım hem de.
Kim?
Ben.
Kime? Ne zaman?
Sağ lane'e. Şimdi.
Nerede? <laughs> Niye?
Üst lane'de. Yardım etmek için. Hepsini cevapladım lan.
Okey. <laughs> Cevaplayacaksın tabii.
<laughs> Hayvan. Cevaplamayacaktın da ne yapacaktın?
<laughs> Ya ne olacaktı?
Ya ne olacaktı aynen. Pardon, yanlış söyledim ben.
Bakkalım ben. Bakkal. Uhu. Ah be. Ho ho ho. Adam ta nerelerden kil alıyor bak. Gör gör.
Nereden alıyor?
Utan biraz.
<laughs> Ben mi utanayım?
Evet.
Lan adamların bütün bufflarını temizledim lan.
Ben sportum oğlum.
Lan lan oğlum bak.
Oğlum ben sportum.
Oğlum.
Ben niye utanayım?
Doğru, sen utanma.
Utanmam için bir sebep söyle.
Bir sebep söyle.
Ya nereye gidiyorsun?
Utanmam için bir sebep söyle.
Enemy missing middle.
Enemy missing middle. Middle, middle.
Gel şu şeyi alalım ya.
Yok ya.
Alabilir misin sen?
Hayır hayır. Ne alıyorum lan?
Neyse. Gel.
Saçmalama.
Basıyorum.
Hiçbir şey alamam ben.
Ya kaynadı arada.
Goldfrey'e daha erken. Sergi gerek yok daha.
Hadi ya.
Daha erken.
Okey. 12 dakika olmuş lan. Nesi erken AQ.
Ya ben niyeti şey bulamadığım için şu an güvenemiyorum kendisine. Ya Warrior tabii çünkü bitirmek istemiyor.
Ha.
Gerek yok. Vasile yardım etmek lazım.
On my way. Retreat middle lane.
Ya ama ya.
Hadi be. Iskaladım mı ben onu? Vallahi da ıskaladım.
Sorry.
Abi acınacak derecedeydi ya.
Miserably.
Hakikaten çok kötü ıskaladım yani.
Ben onu mysteriously okudum. Yine iyisin.
<laughs> Sincerely de diyecektim de.
<laughs>
Bir daha reklam yapalım. Görün bunları, görün. <laughs> Geliyorum.
I'll gank right lane.
Gel, çok ihtiyacımız var şu an sana.
Geliyorum, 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 geliyorum. Kedi yok ama.
Attack.
Oh yeah.
On my way. Be careful left. Be careful left.
Ya kuleye saldırsana mal kız.
Malkız.
Ya karakter kız ya.
Yok, çok güzel oldu Malkız. Oo, tamam. Okey. Beni mi arıyordu o acaba?
Ya öldür artık Need. Ne işe yarıyorsun acaba sen ya?
Ne işe yarıyor? Söyledin mi?
Hiçbir işe yaramıyor.
Ouch.
Fuck.
Hadi be bir herif.
Ah be. Hadi.
That's too bad.
Yürü be Sila.
Sorun yaşıyor mu silah? Yok. İki taraftan da çok güzel oynadık lan bu sefer. Şöyle.
Sila çok iyi lan.
Silah harika oynuyor abi. Silah cidden harika oynuyor.
Na.
Kıskanmadım desem yeridir yani. Ama ben zaten muazzam bir harika, çok güzel bir insan olduğum için. Kıskan hiçbir şeyim yok.
Be careful left! Be careful middle! Falling back!
Herkes dikkatli olsun. <laughs> Herkese benden be careful.
<laughs>
Çok dikkatli oynayın.
Bunun hakkında şaka yapmayacağım.
Yapma. Yapmazsan yapma lan. Senin şakana mı kaldı?
Sus be.
Ha, tamam bak ya.
Be careful middle! Retreat!
Kaçtı mı? Kaçtı mı?
On my way. I'll gank. Attack! Be no.
Ouch!
Ağaç mı?
Woo! Her şeyi ıskaladılar. Yavrularım benim. Her şeyi ıskaladılar.
Sorry.
Dikkat edin.
Hı, olur geliyor.
Ben
Sen de arkadaş ne careful'cusun.
ya jungle'ken öyle oğlum. Ben her yere bakmam lazım. Nedense. <laughs> Jungler'ın hep gank yapması lazım ya. O yüzden gözüm açık oynamaya çalışıyorum.
Aa,
Gerek mi? Geliyoruz. Geliyorum ya da ben. I am me. Myself.
Yes.
Hazırsın mı?
yok gerek yok ya.
Neyse. Öldükten sonra beni görsünler de korksunlar. Oha zaten gelmiş lan.
<laughs>
Another kill.
Bir şey yapamazmışız zaten oğlum. Öyle diyeyim. Bir kule daha. Bir kule daha. Bu yetmedi.
3 de yetmez 5 tane.
Attack the Gold Fury. Attack the Gold Fury.
Hadi beleş beleş.
Retreat right lane. Attack the Gold Fury.
Şunu şöyle koyayım.
This will help me track my prey.
Saldır saldır saldır. Çabuk geliyorlar. Ya B çektirdik değil mi embesile? Var mı üçün? Gerek kalmadı, tamam.
3 yok.
Nice job. Be right back.
Be right back.
A new toy.
A new toy. Yes girl. A new toy. I'm going for jungle. Boom. Jungle oynamaktan ne kadar bıktıysam da güzel oynadığım gerçeğini değiştiremiyoruz ya.
<laughs>
Genelde kazandığımız oyunlar ben jungler'ken.
Aynen.
So fuck this. Slum.
Hay. Oo, Ulur'a bak sen.
Yok şey, karşımda Loki vardı da. Bunu zıpladık karşı karşıya.
Hayır yok, ben ayrı ayrı konuşuyorum seninle şu an. Seninle konuşmuyordum ben, tamam mı?
Aa, va va aa. Aa, şimdi böyle olduk yani.
Shut the fuck up bitch.
Kesti lan, helal olsun.
Hey, Jack.
Oo. Oo. Hayır. Ben ölmeyeceğim. Ben ölmeyeceğim. Ben ölmeyeceğim. Ben ölmeyeceğim lan.
Time to lick my wounds.
<laughs> Adamsınız lan. Hele sen. Hele sen Sergio Ramos.
Tabii oğlum. Ne sandın?
You are the real deal. Hakikaten adam seni görmese beni kesecekti orada. Kovalamaya tırstı, geri çekildi.
Too easy. Attack fire giant.
Ya kule almak varken neden?
Şunu hala kesmemişler. Sağdakine bir şey yapmazlar.
Oha lan.
Ne oldu? What's the problem motherfucker?
Niye kule almıyoruz ki acaba?
Yes. This will help me track my prey.
Dördü beşi de ayakta. Nasıl alacağız acaba? Çok merak ediyorum.
Demin gitmek lazım da şu an çok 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 geç kalmış durumdayız şu an. Ama şöyle bir şey yapabilirim ben. Loki bize çekme adamları ne olur. Oha öleceğim. No!
Sorry.
Ben mi kaldım lan tek şu an? Evet.
Cancel ya.
Cancel that.
Ares falan geliyor ha siktir.
Retreat! Retreat! Retreat from the jungle.
<laughs> Diye güldü. You shall not. Siktir be.
Oh!
Oo, seni sinsi. Seni sinsi şey. Ne kadar da sinsisin sen öyle.
Allah dünyanın sonuna kadar kovalarım onu.
<laughs>
Hoş geldin. Ne dedim? Ne dedim? Ben sana dedim ki ben onu kovalarım kardeşim.
Ya bize hev olsan ne olacak?
Ares hakikaten Ares tek yaptığın o ya.
Kaçacaksın. Köpek gibi kaçacaksın ulan.
Vallahi başka bir halta da yaradığın yok ki. Bir şey de diyemiyorum sana. Kesek de öyle artık. Sen de nasıl kaldı o?
<laughs>
Attack fire giant.
Hadi bu sefer alırız. 3 var mı sende? Hala yok.
Hayır hala yok. Gidemedim ki oğlum. 2000 birikmiş zaten.
Ah.
Gitmem lazım da.
That's far enough. Okay.
Tamam tamam boş ver. Kimse gelmiyor abi, böyle olmaz.
O zaman ben gidiyorum ya.
Herkes başka yerlere gidiyor.
Play a little.
We can't attack them directly without that buff. Hani böyle Phoenix'lere kadar gelir, na böyle kalırız işte. Şu aptal oyun olur, anlıyor musun? Böyle herkes birbirine bakar karşılıklı.
Hmm.
Smite'ın en saçma şeyi bu. Sılım. Çuş! Ulti bile attı bana, helal olsun lan.
<laughs>
Cidden sevmiyor. Iskala da ayrı konu. Ana! Uzak dur. Bir EP'ken kimse arkadaşım değildir.
Barely a cat scratch.
Meow.
I suppose.
Okey.
Aa,
Gerek kalmadı. Çok sakin oynadık lan. Herkes çok iyi oynadı. Belki neat. Belki. Belki. Maybe.
yani.
Maybe. Abi şu Bastet'in win ekranı var ya.
Call me maybe.
Çok güzel. Hiç kazandığımı bilmiyorum Bastet'le.
Ben Bastet'le bilmiyorum ki oynadım mı ki ben Bastet'le ya?
Abi çok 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 garip derecede şirin. Ah tamam, çok komik. Yeter, anladık.
Hı.
Sonra ne itemleri kasacaktım? Bunu chin size yapacaktım. Ondan eminim.
Hiç kazanamamışım. İki kere oynamışım. Maalesef. Lafını böldüm emme.
Lafını böldüm. Utan kendinden. Neyse, bunu chin size yapacağım. Sonra Executioner yapardım galiba.
Bir de şöyle bir şey var. <laughs> Neyse tamam tamam hadi tamam tamam hadi.
Daha da bir şey kasmıyordum, tamam mı?
Anlat anlat.
Söylemeyeceğim öbür itemi. Sercan'ı suçlayın. Görüşürüz. Çok sinirlendim.